Kocama doğum günü hediyem, arabamızın balata ve disklerini değiştiriyorum. 1500 dolar falan kar ederim diye düşünüyorum. Güzel doğum günü hediyesi. Doğru ekipmanları kullanarak arabanın dört tekerini birden kaldırıyorum. Tekerleri önce bir sökelim. Burada birazcık tekmeye başvurmak zorunda kaldım, yoksa çıkmıyordu. Burada da aynısını yapalım. Bu disk tertemiz görünüyor. Evde disklerin durumunu kontrol eden bir alet vardı. Onu bulup kontrol ettim. Diskler çok iyi durumda. Biz şimdi başka şeylere odaklanalım. Fren hidroliğini değiştireceğim. Önce biraz boşaltıyorum. Yenisini dolduracağım. Aynı renk çıktığı için biraz sıkıntı ama hallediyorum. İşim bitince ince bir tork ayarı yapıyorum. 3D printer'dan pembe bir askı basmıştım. Çok iyi oldu çünkü şimdi balataları değiştirirken kullanacağım. Eski balata resmen erimiş gitmiş. Yenisini takmam için gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra balatanın kulakçıklarına güzel renkli bir yağ sürüyorum ve takıyorum. Şimdi geri toplamaya başlıyorum. Dijital tork metrem olmasa gerçekten şu işleri yapamam. Yoksa arabadaki bütün vidaları yalama yapabilirim gerçekten. Test zamanı ama tabii ki tork anahtarı gerekiyor yine vidaları sıkarken. Hem motoru hem de yaprakları temizliyorum. Siz böyle arabayı kurcalar mıydınız? Daha fazlası için takip edin.